Yiğidim nerede? Odasına nazar olduğuna göre.
Ee, ben Fatih abimin yatağında yatacağım dedi, gitti.
Numaracı. Ne dedi o? Hadi ben bakmayırım, siz sarılın. Ay ay.
Hayır.
Söyle Nefes.
Saniye Hanım'a kızma olur mu?
Bunu benim sana söylemem gerekirken... sen elinden tuttun bir de sofraya getirdin onu. Vallahi ben bile beklemiydim bu kadarını.
Aslında Saniye Hanım'la aynı şey için uğraşıyoruz. Sadece biraz yöntemlerimiz farklı.
Neymiş o?
Kızsak da küssek de aileyi bir arada tutmaya çalışıyoruz.
Selamlar abim.
Gel koçum, gel aleykümselam.
Uyku mu tutmadı?
Ee, Eren Paşa uyutmadı. Anca uyudu o. Üstüne de ben kaldım ha böyle. Sonra baktım ha köz duruyor. Kahve edeyim kendime.
İyi etmişsin. Afiyet olsun.
Eyvallah. Gel beraber olsun ha. Ama içmezsin sen. Sevmezsin. Sen?
Bizi uyutmayan bir çocuk yok.
Dur daha dur. Nasip.
Öyle.
Tahir. Bak bu Fikret meselesi. Ya tamam bizim bir, bir kulağımızdan girdi öbüründen çıktı yani. Bir şey yok değişen de. Oğlum ben çözemedim ha. Yani ula kime sinirleneyim? Ya bunca yıl sonra. Nedir yani anlamadım ha.
Ben anlarım abi. Anlarım da o da yetmiyor. En iyisi Osman babamın dediği. O yükü sırtından indirmek lazım. Yoksa yorar adamı. Ben gördüm abi. Yorduğunu gördüm.
İyi ki döndüm be koçum. Bak bitti gitti işte. Ezan okunacak. Ben gideyim abdest alayım.
Hadi Allah kabul etsin.
Sağ ol koçum, sağ ol.
Uyumadın değil mi evlat? Ben otuz yıldır uyumuyorum. Bu gece de sen uyumadın ha.
Uyumadım yok.
Dedim ki, belki Saniye Hanım'ın yanında yatmak istemedi. Eğer öyleyse, buyur gel. Çok yorulmuşsun kızım. Al. Yüzünü de yıka, ferahlarsın.
Teşekkür ederim.
Al. Şifadır.